Değerli takipçiler, yeni bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Bu yayınımızda tanınmış ceza hukukçusu Profesör Doktor Ersan Şen'i konuk edeceğiz. Kendisiyle ByLock verilerinin delil değerini konuşacağız. Zira kendisi gerek televizyon programlarında gerekse yazmış olduğu makalelerde söz konusu verilerin delil değerine ilişkin olarak çok farklı fikirler beyan etti. Buna yazılı ve sosyal medyadan ulaşmak mümkün. Yine biliyorsunuz ByLock verilerinin delil değerinin olmayacağına dair bağımsız ve tarafsız uzmanlar ile hukukçular arasında neredeyse bir fikir birlikteliği var. Hatta malumunuz Birleşmiş Milletler tarafından da yine bu noktada Türkiye aleyhine verilmiş mahkumiyet kararları var. Ancak Sayın Şen'in dediğim gibi bu konuda çok farklı fikirleri var. Bu yayınımızda cansız olarak kendisine bu konudaki fikirlerini soracağız ve biz de bir hukukçu olarak kendi görüşlerimize yer vereceğiz. Sayın Hocam, programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Tüm arkadaşlara selam, sevgiler, saygılar.
Hocam izin verirseniz konumuza işin temelinden başlamak istiyorum. Yani dijital bir veri elde edildiğinde nasıl ve ne şekilde hareket edilmeli? Adli kolluk ve savcılık ile mahkemelerin bu noktadaki tavrı nasıl olmalı? Buna dair kısa bir açıklama yapar mısınız? Zira bu çok önemli bir husus. Malumunuz eğer herhangi bir dijital veri usulüne uygun olarak elde edilmemişse veya elde edildikten sonra buna usulüne uygun şekilde el koyma kararı verilmemiş veya yine yasadaki belirtilen hususlara uygun şekilde bir inceleme yapılmamışsa biliyorsunuz bu veriler çöp niteliğindedir ve zinhar ceza yargılamalarında kullanılamaz. Evet hocam, bu hususta seyircilerimize kısa bir bilgi verebilir misiniz?
De Ceza Muhakemesi Kanunu 134 ve 135. maddelerinde öngörülen yükümlülüklere hakikaten uygun hareket etmek lazım. Bunun Anayasa Mahkemesi ve İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi var. Çünkü bu delillerin gücü var. Sıhhati, elde edilme yöntemi veya daha sonra bu delillere erişme, delilleri değerlendirme ile ilgili bütün safahatlara yargı makamlarının mutlaka dikkat etmesi lazım.
Hocam bu temel bilgileri bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Zira bu hiçbir hukukçunun inkar edemeyeceği bir hakikat. Ancak seyircilerimize özellikle ceza hukukuna uzak olan, teknik olarak bazı maddelerin içeriğinden haberdar olmayan seyircilerimize Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun 134. maddesini kısaca hatırlatmak istiyorum. Söz konusu maddede yasa koyucu şunu söylüyor. Bir suç dolayısıyla yapılan soruşturmada somut delillere dayanan kuvvetli şüphe sebeplerinin varlığı ve başka bir surette delil elde etme imkanının bulunmaması halinde. Bu çok önemli bir husus hocam.
Yani öncelikle kuvvetli bir suç şüphesi olacak, bir suçun işlendiğine dair ve başka bir şekilde delil edinme imkanı bulunmayacak. Bu iki şartın bulunması halinde hakim veya gecikmesinde sakınca bulunan hallerde Cumhuriyet Savcısının yazılı vereceği kararla şüphelinin veya sanığın kullandığı bilgisayar ve bilgisayar programları ile bilgisayar kütüklerinde arama yapılmasına karar verilebilir. Eğer savcı böyle bir karar vermişse 24 saat içerisinde derhal ilgili hakimin onayına sunması lazım. Yani söz konusu madde şunu söylüyor hocam. Herhangi bir adli kolluk görevlisi ben bir yerde buldum diyerek bunu adli makamlara sunup herhangi bir şüpheli aleyhine delil olarak kullanmasını isteyemez. Öncelikle bir suç işlenmiş veya suç işlendiğine dair bir şüphenin makul ve yeterli şüpheden daha da ilerisini arıyor kanun koyucu. Kuvvetli bir suç şüphesinin varlığı gerekecek ve bu varlık, bu suç şüphesinin varlığından sonra şüpheli veya sanık aleyhine olarak yazılı bir mahkeme kararı sonrasında bu verilerin elde edilmesine hakimin kararıyla karar verilecek. Aksi takdirde elde edilen bu tür verilerin delil olarak kullanılması mümkün değil. Bu noktadaki bilgileriniz için bilgilendirmeniz için çok teşekkür ediyorum. Zira aksi durumda elde edilen verilerin dediğiniz gibi mahkemeler veya savcılıklar tarafından kullanılmış olması sonrasında adil yargılanma hakkının ihlali anlamına gelecek ve bu şimdi olmasa Anayasa Mahkemesi'nde, Anayasa Mahkemesi de bu konuda gözünü kapatırsa İnsan Hakları Mahkemesi nezdinde Türkiye'nin mahkum olması anlamına gelecek. Bu noktadaki bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun hocam. Yaptığınız bu yasal girizgah ışığında size ilk sorumu tevcih etmek istiyorum. Sizce ByLock dijital verilerinin bir ceza yargılamasında önemi ve değeri nedir? Yani savcılık herhangi bir iddianame hazırladığında veya mahkeme herhangi bir karar verdiğinde biz bunu doğrudan kabul edecek miyiz? Yoksa buna dair bir hukukçu olarak farklı bir zihin yürütme mi yapmamız gerekiyor? Ne dersiniz hocam bu hususta?
ByLock şu anda iddiacılar nazarında bu programı indirmek, kullanmak ama. Üye kayıt defteri gibi kardeşim. Bitti. İddianameler böyle açılıyor. Tamam. Şimdi bu işin başlangıcında şuradaydı, buradaydı, oraya girip de yine tartışmalara sebebiyet vermek istemiyorum ben.
Yok. Tamam.
İşte şurada bulundu, efendim bunu MİT buldu, efendim işte adli kolluk buldu, buna el koyma yapıldı, karar alındı, bunlara da girmek istemiyorum.
Litvanya'dan geldi.
Yani hocam pes doğrusu biraz önce dijital verilerin CMK'nın 134. maddesine uygun şekilde elde edilip edilmediğinin önemli olduğunu ve bunun her aşamada denetlenmesi gerektiğini söylediniz. Aksi takdirde bunun bir bedeli olacağını belirttiniz İnsan Hakları Mahkemesi nezdinde en nihayetinde. Ancak şu anda tam tersi bir şey söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki şu anda iddianameler ByLock verilerine bağlı olarak hazırlanan iddianameler iddia makamı tarafından önemli bir değer atfediliyor. Dolayısıyla bunu tartışmamamız gerekiyor. ByLock verileri adeta bir örgütün üye kayıt defteri gibidir. Dolayısıyla tartışılmaması gerekir diyorsunuz. Yani MİT tarafından ByLock var deniyorsa ve kişi doğrudan ve tartışmasız bir şekilde silah örgütü olarak kabul edilip savcılar tarafından haklarında iddianame düzenlenip yine mahkeme tarafından bu yönde karar veriliyorsa, yani bunu bir hukukçu olarak tartışmayacak mıyız? Yani bu husus göz ardı edilecek. Yani hakikaten kafam karıştı. Ancak sayın seyircilerimizi hemen yayınımızın başında uyarmak istiyorum. Zira bu tür şaşkınlıkları daha çok yaşayacaklar. Zira Ersan hocamın ceza mevzuatını zemine, zamana ve muhatabına göre çok farklı yorumlama gibi bir yeteneği var. Lütfen dikkatli olalım, şaşırmaya hazır olalım. Evet hocam, biz konumuza devam edelim. Sizin de bildiğiniz gibi ByLock verilerinin MİT tarafından elde edildiği kesin. Yani MİT istihbarat faaliyetleri çerçevesinde bu bilgileri elde ettiğini söylüyor. Hatta bunu basın açıklamasıyla kendisi duyurdu. Bu hususta ne dersiniz hocam? Bu bilgiler ışığında ByLock verilerini değerlendirir misiniz?
Şöyle söyleyeyim size, ByLock kullanmak demek, indirmek demek hemen şahsileştirilecek bir mesele değil. Mesela şahıs diyor ki ben ByLock kullanıcısı değilim diyor. Araştır. Tutuklanıyor. Tutuklandıktan sonra sen araştırıyorsun bunu. Bulabiliyor musun, bulamıyor musun?
Hayır hayır hocam yanlış.
Bak şimdi öyle kolay değil Cem Bey, bak öyle sen alnında kimsenin ByLock programı kullandığına dair bir kaide yok.
Hocam yanlış. Hayır hocam değil. Hocam ByLock. Hayır hayır hocam bak. Hocam siz şimdi ben ama hayır hocam siz şimdi hayır hocam bak. Siz şimdi biraz hayır hayır top hocam ya olabilir.
Öyle yanlışlıklar var ki. Bak bundan Cumhuriyet Savcıları da rahatsız ya.
Bak ben değil. Hayır hayır hocam biraz ben de.
Ve ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bak Milli İstihbarat bak orada şunu eleştirmek doğru.
Bakın bir sorun var bak. Bak bir sorun daha söyleyeyim size. İşte orası ve bir saniye.
Dur ben bir şey söyleyeyim hocam.
Söylesin, sorunu
Tamam.
Şimdi biz de Cem Bey öyle her önüne gelen delili kullanamazsın.
söylesin, devam edin.
Delilin elde edilme metodu vardır. Hukuka uygun olan delilleri kullanabilirsin.
Hocam biz ByLock'tan bahsediyoruz.
Bu kayıtlar bak şimdi Milli İstihbarat Teşkilatı'nın elde ettiği delillerin istihbari mahiyette eğer öyle bir şey varsa kesinlikle itiraf etmesinler, söylemesinler. O delillerin hukuka uygunluğu da tartışmalı.
Hocam.
Eğer öyle bir şey varsa kesinlikle itiraf etmesinler, söylemesinler. O delillerin hukuka uygunluğu da tartışmalı.
Evet hocam, yani yeniden bizi şaşırttınız. Bu noktada sizi tebrik ediyorum. Biraz önce MİT tarafından çözümlenip adliyelere servis edilen ByLock verilerinin bir örgüt kayıt defteri gibi olduğunu ve bunun tartışılmaması gerektiğini söylediniz. Şimdi de diyorsunuz ki ByLock verilerinin güvensiz olduğunu, savcıların ve hakimlerin bundan rahatsız olduğunu belirtiyor. Yani hukuka uygun olarak elde edilmeyen delillerin kullanılmayacağını ifade etmeye çalışıyorsunuz. Yani MİT tarafından istihbari faaliyetler çerçevesinde elde edilen ByLock verilerinin delil olmayabileceğini belirttiniz. Ama hocam MİT'e karşı muhabbetiniz beni de derinden etkiledi. Ancak bu kurum yetkililerine yaptığınız tavsiyelerin de hiçbir önemi kalmadığını belirtmek istiyorum. Hani dediniz ya, ByLock verilerini eğer istihbarat faaliyetleri çerçevesinde elde edilmişse kesinlikle bu MİT tarafından zinhar alenileştirilmemesi gerekiyor. MİT bu bilgileri kendisinin ta 2016 Mayıs ayında elde ettiğini yapmış olduğu bir basın açıklamasında tüm kamuoyuyla paylaştı. Yani keşke MİT'e bu yöndeki tavsiyelerinizi daha önceden belirtseydiniz de böyle de bir yanlışa düşmeselerdi. Hem de siz de bu noktada çok yıpranmamış olurdunuz. Ama programda beraber konuştuğunuz çok derin yazar Cem Küçük'ün size sanki haddinizi bildiriyormuş gibi ve sizi tehdit eder gibi hocam demesinden lütfen korkmayın. Siz onurlu bir hukukçu olarak doğruları söylemeye lütfen devam ediniz. Bu sizin zaten hukuka karşı olan vicdani ve ahlaki bir sorumluluğunuz. Peki hocam, ByLock verileri kesin ve tartışmasız olarak delil midir? Zira biliyorsunuz Mor Beyin adı verilen bir uygulama ortaya çıktı. MİT tarafından yapılan binlerce ByLock kullanıcısı olduğuna ilişkin tespitlerin tamamen yanlış olduğu ispatlandı. Bu noktada da kamuoyunda haklı olarak bir tartışma meydana geldi. ByLock verilerinin güvenilirliği noktasında. Bu hususta ne dersiniz hocam?
Birileri de çıkıp ya burada asla hata olamaz, bu tespitler doğrudur diye ön plana çıkınca tabii sonra bu çıkan işte tuzaktı neydi ne olursa olsun tabii o tuzağı ortaya çıkarmak çok önemli. O tuzağı eğer kuranlar tespit edilirse onu da adalet önüne çıkarın.
Hocam bu birilerinin tırnak içerisinde kim olduğunu açık etmek gerekiyor kanaatimce. Ama siz tam olarak söylemeseniz de söyleyemeseniz de bu birilerinin bu delili yani daha doğrusu bu ByLock verilerini tartışmasız delil olarak kabul eden ve ettirenlerin aslında MİT ve onun etkisindeki ve güdümündeki Hakimler Savcılar Kurulu ve HSYK'nın yanında saray güdümündeki Yargıtay ve Danıştay ile Anayasa Mahkemesi'nin başını çektiği bir yargı teşkilatı olduğunu söylemek mümkün. Malum Mor Bey'in benzer iddialar ortaya atılmaya devam ediyor. Yani ByLock verilerinin sağlıklı olmadığı, üzerinde birçok hatalarının olduğuna dair uzmanların raporları var. Dosyalara giren, uluslararası raporlara konu alınan. Zira Mor Bey'in aslında bilimsel olarak söz konusu ByLock verilerinin ceza yargılamasında sağlıklı bir delil olarak kullanılmaması gerektiğini ortaya koydu. Hatta bu veriler çerçevesinde Yargıtay biliyorsunuz bozma kararları verdi ve dedi ki bu listeyi evet ben kabul ediyorum. ByLock verileri gerçekten sağlıklı değilmiş ve Mor Bey'in uygulaması çerçevesinde çıkan yine MİT tarafından yapılan tespitler doğrultusunda savcılıkların ve mahkemelerin kararları yeniden değerlendirilmeli anlamında bir yaklaşımla bozma kararlarına imza attı.
Ki zaten bunu hoca olarak en iyi bilenlerden sizsiniz. Yani sizi anlatmak veya mesleğinizi öğretmek gibi bir haddim olamaz. Lütfen bundan dolayı beni mazur karşılayın. Hatta buna dair yazdığınız kitaplar ve makaleler tüm hukukçuların başvuru kaynakları arasında. Tabii burada ByLock üzerine kurulan bir tuzağa dikkat çekiyorsunuz haklı olarak. Ve bu tuzağı kuranların da cezalandırması gerektiğini belirtiyorsunuz. Normal hukuk devletinde olması gerektiği gibi. Umarım bir gün böyle bir iddiayla yargılanmazsınız hocam. Zira yaptığınız birbirine zıt yorumlar ile size takip eden hukukçuların resmen beyni yandı. Yani bunu ortaya koymak gerekiyor. Hani bir meslektaşınız olarak dikkatli olmanız iyi olur diye düşünüyorum Sayın Hocam. Bu noktadaki çizginizde daha net bir yol takip etmenizde yarar var. Sayın Hocam, tüm hakim ve savcılar, bütün yargı mercileri ByLock konusunda bir merkezden yönetildiler sanki. Ne dersiniz? Yani böyle bir durum söz konusu mu?
Özellikle bu ByLock meselesinde bir merkeze bağlılık oldu. Hakimler, mahkemeler ve savcılar bir yere dönmek durumunda kaldı.
Kaldılar tabii.
Çünkü kendi başlarına, kendi emanetlerinde bir cihaz, veri yok. İsteyecekleri bir merkez hemen oluşmadı. Çünkü telefonda bunu eski adı TİB, yeni adı BTK olan Bilgi Teknoloji İletişim Kurumu'ndan alabiliyorsunuz. Ama bu Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 134. maddesi çerçevesinde gerçekleştirildiği söylendi. O zaman ben dedim ki imaj verecek misiniz? Çünkü bu server'ın olup olmadığı,
Çok önemli.
Vermesi gerekiyor demiştiniz hatta bu.
nerede olduğu mesele. Çünkü bir el koyma kararı var ortada. Ama bir açıklama şu, evet var, bir açıklamada hayır.
Çok önemli hocam.
Buradan elde edilen veriler var, içeriklerini çözebildiklerimiz var, çözemediklerimiz var.
Hocam yine siz her zamanki bir nezaketinizden ve hukukçu kişiliğinizden ve yorumlarınızın yanlı olduğunun anlaşılmaması için bu merkezin adını vermek istemiyorsunuz. Yani belirttiğiniz gibi bir merkezden yönetilme oldu. Ama ben bağımsız ve tarafsız bir hukukçu olarak bu merkezin MİT olduğunu ve onunla ortak çalışan Hakimler Savcılar Kurulu olduğunu ve yine Adalet Bakanlığı ile sarayda oluşturulan paralel bir yargı kurulunun ve yargı yönlendirme şebekesinin olduğunu burada tüm seyircilerimize gönül rahatlığı içerisinde belirtiyorum. Zaten bu noktada da sizi de bana katılacaksınız. Sonuçta biz doğru neyse onu söylüyoruz hocam. Yani siz demek istiyorsunuz ki ByLock konusunda tüm hakim ve savcılar, mahkemeler, Yargıtay ve hatta Anayasa Mahkemesi MİT tarafından yönlendirildi. Yani ByLock verileri istihbaratçılar tarafından yorumlanıp raporlaştırıldı ve mahkemelere servis edildi.
Yani isimlerin tespitini burası yaptı. Yani kimin suçlu olup olmadığını aslında savcılar veya mahkemeler değil, doğrudan Milli İstihbarat Teşkilatı karar verdi ki bunu demek istiyorsunuz eminim. Bu tarihi tespitiniz için çok teşekkürler hocam. Bu çok önemli ve zaten herkesin bildiği bir gerçek aslında. Bunu biliyor ve yorumlarınızı da buna dayanarak yapmanız bizleri bir kez daha şaşırttı desem yalan olmaz. Ama yüzünüzdeki müstehsi ifade aslında söylediğiniz şeyin hukuken bir karşılığı olmadığını beden dilinizde ifade etmiş olmanız da aslında sizin ne kadar vicdanlı ve doğrunun yanında hakikatin yolcusu bir hukukçu olduğunuzu gösteriyor ki bu noktada sözlerinize yansımayan hakikati beden dilinizde anlatıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum hocam bu noktada. Hocam, ByLock verilerinin delil değeri ile ilgili olarak Yargıtay tarafından değişik zamanlarda biliyorsunuz çok farklı kararlar verildi, verilmeye devam ediyor. Yani birebir aynı duruma sahip olan bir kişinin ByLock noktasında ByLock var kabul edilerek mahkumiyet kararı onanırken diğerinin farklı bir yorum yapılarak beraatine karar verilebiliyor ki zaten bu da yine bir takım menfaat ilişkilerinin veya bir borsanın olduğuna dair iddiaların getirdiği bir aslında sonuç. Bu sizce garip değil mi hocam? Yani bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani Yargıtay aynı konuya ilişkin olarak neden farklı kararlar veriyor veya vermesi gerekiyor?
Bu ByLock ile ilgili meselede ise tabii ne ahkam keserseniz kesin. Yani istediğinizi söyleyebilirsiniz. Yargıtay bir karar verdi, daha sonra bir karar daha verebilir. Önemli olan kanaatimce şunun üzerinde tespiti yaptık. Bu ilginç nevi şahsına münhasır bir delil. Bu delillerin değerlendirilmesiyle ilgili yerel savcılıkların, hakimliklerin ve mahkemelerin önünü açmak lazım.
Hocam bir dakika lütfen, çok önemli bir konuya parmak bastınız. Bunu belirtmekten geçemeyeceğim. Öncelikle nevi şahsına münhasır bir delil tanımlamanızı bir hukukçu olarak anlamadım belirtmek istiyorum. Sizin gibi değerli ve bu hukukun kitabını yazmış, delillerin kitabını yazmış bir hocamızın literatürde yer almayan, ceza mevzuatımızda belirtilmemiş bir delil türünü dillendirmeniz hakikaten çok doğru gelmiyor bana ama bu belki sizin benim görmediğim veya normal hukukçuların, vicdan hukukçuların göremeyeceği bir hakikati gördüğünüzden dolayı bunu dillendiriyor olabilirsiniz. Bu konuya daha sonra geleceğim hocam. Ancak Yargıtay veya diğer yüksek mahkemelerin oluşturduğu bir tıkanıktan bahsediyorsunuz. Yani ve bunun aşılması gerektiğine değiniyorsunuz. Yani diyorsunuz ki Yargıtay çok da doyurucu olmayan şekilde ByLock ile ilgili kararlar verdi. Daha sonra Anayasa Mahkemesi tarafından bu kararlar tekrar edildi. Sonrasında tüm yargı mercilerince bunlara uyulması konusunda bir tür baskı yapıldı. Yani bunu mu demek istiyorsunuz hocam yani tam olarak veya bunu aşmak için ne yapmak gerekiyor? Bu noktada ne dersiniz?
Tamam.
Yani artık merkeze bakmak yerine Mahkemeler, hakimlikler ve savcılıklar yerelde gerekirse uzmanlardan, bilirkişilerden görüş almak suretiyle bu işte adım atmak durumunda.
Kendi gücüne.
Çünkü işin başlangıcında adım atamadılar. Adım atanlar da farklı algılandı ve sonuçta tıkandı sistem.
Hocam yani ByLock konusunda ilk derece mahkemelerinde görevli hakim ve savcılar bir tür isyan mı çıkartmalı? Yani onları 15 Temmuz vari bir tür ayaklanmaya falan mı teşvik ediyorsunuz? Tam olarak anlamadım ama yani sistemi tıkayan ve insanları mağdur eden asıl kurum Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi mi demek istiyorsunuz? Herhalde onları ifade ediyorsunuz. Zira bu kurumların MİT tarafından düzenlenen ve içerisinde yüzlerce yanlış ve yanıltıcı bilgi ve yorumların bulunduğu raporları karar haline getirdiğini malum siz de ben de çok iyi biliyoruz. Bunların tüm yargı mercilerince yanlış oldukları düşünülse de maalesef doğru kabul edilerek bir içtihatmış gibi muamelede bulunarak kararlar ona göre veriliyor. Bu kararlar gerekçe gösterilerek insanlar tutuklanıyor, mal varlıklarına el konuluyor, mahkum ediliyor, yuvalar yıkılıyor. Zaten bunları hepimiz yazılı ve görsel medyadan görüyoruz. Dikkat çektiğiniz başka bir konu çok önemli hocam. Zira biliyorsunuz Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi kararlarına ters şekilde ByLock verilerini farklı yorumlayan hakimler ve mahkemeler oldu. Ama bunlar malum Hakimler Savcılar Kurulu tarafından derhal cezalandırıldı. Ya görevlerinden ihraç edildiler ya mahkemedeki yetkiler alındı, farklı yerlere tayinler çıkartıldılar. Yani hukuka uygun olarak karar vermeye çalışan hakimlere bir bedel ödetildi, ödetilmeye devam ediliyor. Galiba bu da önemli bir husus. Yani hocam tekrar soruyorum. ByLock bir delil midir? ByLock verilerine dair Yargıtay'ın yaptığı değerlendirmeleri mahkemeler doğrudan kabul etmeli mi? Bu konuda tekrar bir değerlendirmede bulunabilir misiniz? Yani dediğiniz gibi savcı hakimler kendi başlarına mı hareket etmeli? Yoksa Yargıtay'ın içtihatlarını mı takip etmeli?
Şimdi geleyim esas noktaya. ByLock bir delil midir değil midir? Şu anda en azından Yargıtay, Ceza Genel Kurulu ve 16.
Hala delildir. En iyi
Ceza Dairesi.
Evet.
Bırakalım Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklamasını, bırakalım Emniyet Genel Müdürlüğü KOM Daire Başkanlığı'nın hazırladığı raporu, iddianamelere gerekçe alınanları. Artık bunu bir delil saymış durumda. Siz buna üye kimlik kartı dersiniz veya bir üye kayıt defterindeki bir delil dersiniz.
Hocam daha biraz önce Yargıtay'ın bu yönde oluşturduğu bir bariyerin, yani çünkü o bariyerin hukuksuz olduğunu, yanlışlarla dolu olduğunu ve bunun mağduriyetlere neden olduğunu ima ettiniz. Ve bu bariyerin Yerelde ilk derece mahkemesinde görevli hakim ve savcılar tarafından yıkılması gerektiğini ima ettiniz. Hatta bizi dinleyen <laughs> bazı hakim ve savcıların adliyelere koşarak haksız olarak tutukladıkları masumları tahliye etmeye gittikleri falan konuşuluyor. Yani yaptığımız cansız yayının sohbet ekranında. Ama şimdi çıkıp diyorsunuz ki Yargıtay kararları kesin doğru kabul edilmeli. Valla şaşırmaktan bir hal oldum hocam. Yani bizi izleyen değerli seyirciler lütfen aldatılmış hakim ve savcılara ulaşın. <laughs> Ama vicdan yapıp kimseyi tahliye etmesinler. Alimallah sonra onların sonları da benim gibi olur. Hocamın ipiyle lütfen herhangi bir kuyuya inmesinler. İnenler de bunun sonucuna katlanmayı en azından şimdiden düşünmeye başlasınlar. Peki hocam, vallahi pes. Sizin dönüş hızınıza yetişmek mümkün değil. Şu kısacık hayatta aman programda bu kadar hani dönüş yapabilme yeteneğinize kızayım mı, hayran mı kalayım? İnanın anlamadım. Anlamak da istemiyorum hocam. Peki hocam, ha buyurun, bir şey mi söyleyeceksiniz hocam? Buyurun, sizi dinliyorum.
16. Ceza Dairesi ilk derece mahkeme sıfatıyla bu ByLock kararını verdi. İki hakimle ilgili yargılamada çok ayrıntı verdi.
Evet.
Doğru.
Ve ondan sonra 19 Temmuz tarihinde bir karara daha imza attı.
Evet.
Hatta o karar da dedi ki bunda hata yapılamaz bizim gördüğümüz kadarıyla dedi. Ama şimdi çıkan nokta, bunu hakimin savcının bilebilmesi mümkün değil. Siz de ben de o teknik açıklamalarla ortaya çıkıyoruz. Denildi ki ya burada hata olabilir.
Hocam lütfen bizi bu kadar zorlamayın. Hakikaten gerek benim gerekse izleyicilerimizin beyni yandı. Daha biraz önce Yargıtay'ın ve Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun ByLock verilerini delil kabul eden kararlarına uyulması gerektiğini söylediniz. Ama şimdi diyorsunuz ki Yargıtay'ın ByLock verilerinin delil olmasını da karar verdiği ilk kararı, yani Metin Özçelik ve Mustafa Başçelik isimli iki hakim ile ilgili verdiği kararın hatalı olabileceğini söylüyorsunuz. Yani aslında burada çıkarılacak sonuç gayet net. Yargıtay'ın kararları kesin bir doğruyu temsil etmiyor. Güncel gelişmelere göre, daha doğrusu MİT raporlarına göre sürekli olarak dönüşen, gelişen, farklılaşan bir Yargıtay yaklaşımı var ByLock verileri hususunda. Dolayısıyla bir hukukçu olarak şunu söylemeniz gerekmez mi? Yani bu tür içtihatların çöp olduğu, böyle MİT tarafından, istihbaratçılar tarafından elde edilen verilerin kesinlikle mahkemeler tarafından delil olarak kabul edilmemesi gerektiğini, yani hep dillendirdiğiniz kitaplarınızda yazdığınız zehirli ağacın meyvesinin de zehirli olacağını söylemek gerekmiyor mu? Yani hakikaten sizin derinliğinize benim ulaşmam, yani düşmem mümkün değil hocam. Bu nedenle lütfen daha fazla sürat yapmayın. Seyircilerimiz de ben de hakikaten helak olduk. İsterseniz başka bir soruma geçeyim hocam. Hocam buyurun, bir seyircimizin size bir sorusu olacak. Buyurun efendim, sorunuzu hocama.
Peki Litvanya'dan biz bir yazışmayla mı almışız bunu, nasıl almışız?
Hayır, burada el koyma. Bizim anladığımız o.
Nasıl el koymuşuz?
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebiyle Ankara Sulh Ceza Hakimliğinden birisinin el koyması.
Nerede bulup el koymuşuz?
Vallahi onun o el koyma kararını görmek lazım.
Letonya'ya nasıl el koyabiliriz?
Ha işte mesele
Hayır,
Ben görmedim.
o. Ben de gördüm.
Letonya'da nasıl el koyduk buna?
Ama basına yansıyan bu. Dosyalarda olanlar bu.
Ama işte orada sorun.
Bakın bak bir merkezden yürüdüğü için diyorum, dikkatli bir cümle kullandım.
Evet.
81 vilayetin mahkemelerinde, savcılıklarında, yani bizim klasik yapılan arama sonucunda telefona, cihaza el koymayla, bilgisayar kütüğüne el koymayla yürütülen soruşturmalar, kovuşturmalar değil bu.
Değil.
Hocam daha en başta dijital verilere nasıl ve ne şekilde el konulacağını söylediniz. CMK'nın 134. maddesine uygun olarak dijital verilere el konulması gerektiğini, aksi takdirde bunun delil değerinin olmayacağını ve hakim ve savcılarda kullanılmaması gerektiğini belirttiniz. Ama şimdi bir taraftan el koyma kararı var diyorsunuz. Bunu tartışmasız kabul ediyorsunuz. Sonrasında bu kararı görmediğinizi ifade ediyorsunuz. Yani görmediğiniz, gerekçelerine vakıf olmadığınız bir el koyma kararını, yani Ankara Savcılığıyla Ankara Sulh Ceza Hakimliği tarafından ByLock verilerinin elde edilmesinden yaklaşık 8-9 ay sonraki bir el koyma kararını doğru kabul ediyorsunuz. Yani siz kararı görmeden doğruluğunu kesin ve tartışmasız kabul edebilmeyi hangi hukuk nosyonunuza dayandırıyorsunuz? Bunu anlamakta zorlanıyorum hakikaten. Ama konuşmanızda da belirttiğiniz bir husus çok çok önemli. Bu soruşturmalar bizim bildiğimiz türde kanuna, mevzuata uygun olarak yürütülen soruşturmalar değil. Bunların bir merkezden, ki başında bahsettik bu merkezin ne olduğunu söyledik. Başta MİT olmak üzere Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun, Adalet Bakanlığı'nın ve sarayın oluşturduğu bir masanın ürettiği veriler olduğunu belirtiyorsunuz ve bunları çok da böyle hukuki gerekliliklerin karşılaması noktasında değerlendirmeye tabi tutulmaması gerektiğini belirtiyorsunuz. Ki bu da sizi ister istemez o belirttiğiniz merkezin sözcüsü, hukukçusu konumuna düşürüyor. Ki zaten sizin öyle bir şey olduğunuzu düşünmüyorum. Yani sizin MİT tarafından mahkemelere servis edilen bir delili meşrulaştırmak için gayret sarf ettiğinizi söylemem zaten mümkün değil. Size bunu yakıştıramam. Ama MİT tarafından hazırlanan bu verilerin yani ceza mevzuatımızda bir yeri var mı yok mu? Herhalde yok. Yani sizin de daha önce de belirttiğiniz gibi. Neyse hocam, biz sorularımıza devam edelim. Hocam, ByLock'un delil değerinin olmadığına dair birçok uzman raporları düzenlendi. Bunu biliyorsunuz. Birleşmiş Milletler'in de bu konuda bir kararın olduğunu size belirttim. ByLock verilerinin ceza yargılamasında kesinlikle suçlamalarda kullanılmaması noktasında son olarak neler söylemek istersiniz seyircilerimize? Buyurun.
Bak şunu söyleyeyim. ByLock'un delil niteliği devam ettiği için bunu daha fazla sulandırmamak, sulandırılmasına müsaade etmemek gerekiyor.
Tamam, peki.
Hocam bir delil ya sulandırılmıştır ya sulandırılmamıştır. Eğer sulandırılmamışsa bunun ceza yargılamasına bir karşılığı olur. Ancak ufacık, mini minnacık dahi bir yerinden su sızıntısı olmuşsa, ıslanmışsa, nemlenmişse artık bunun sulandırılıp sulandırılmadığını tartışmanın bir anlamı yok ceza yargılamasında. Malum ByLock verilerinin yani hatalı olduğunun Yargıtay tarafından yine MİT tarafından düzenlenen raporla bir realitesi var. Mor beyin denilen bir uygulama var. Dolayısıyla önümüzde sulandırılmamış bir delil söz konusu değil. Yani hocam son söylediklerinizden çıkardığım husus şu. Bu noktadaki samimi ve aslında içinizde sürekli bastırmaya çalıştığınız hakikati ifade etmeniz nedeniyle önemli buluyorum. ByLock çok kaypak bir delil. Üzerinde inceleme yapıldıkça lime lime olacak. Ama muhalif toplum kesimine yönelik tüm soruşturmalar bu program üzerine kuruldu ve öyle devam ediyor. Zinhar bu verileri, delilleri daha çok sulandırmayalım. Yoksa ben de tüm yargı sistemi de bunun altından kalkamayız demek istiyorsunuz galiba hocam. Gerçekten bu samimi görüşleriniz için çok teşekkür ederim. Sizleri canlı olarak bir başka yayınımızda ağırlamaktan mutluluk duyacağımı bilmenizi isterim. Ancak şu anda cansız olarak sizinle konuşmaya çalıştık. Değerli fikirlerinizi almaya çalıştık. Başka bir yayınımızda başka bir figürle yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.